Furkan der ki selamun aleyküm. Nefsimizi nasıl yeneriz? Allah razı olsun hocam diyor. Bir, akıl çok kıymetli. Allah-u Teala siz aklınızı kullanmaz mısınız dedi ayet-i kerimesine göre aklını kullanacaksın. Bu bir. Allah-u Teala'nın şer'i hükmüyle hükümleneceksin. Namazına, niyazına, orucuna ve takvaya yöneleceksin. Sen zikrullah'la meşgul olacaksın. Zikrullah insanın dilindeki pası, kulağındaki kötü sözleri, kalbindeki kötü duyguları, masivaları çıkartır. Senin şer'i hükümle hükümlendiğin beynine güzel temiz duygular gönderir. O temiz duygular senin dilindeki kötü kelamları da yıkar. Hep güzel kelamları, yani zikirleri söyler. Bu durumda sen nefsinin gösterdiği yolda gitmez, Rabbinin gösterdiği yolda gitmekle nefsine hakimiyet sağlamış olursun. Evet. İlla ibadet. İbadetsiz hiçbir yere gidemezsin. İbadet şart. <clears throat>